Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bomba gibi enerji veren bir kek tarifiyle karşınızdayız. üç adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir küçük bardak üzüm, on adet hurma. üç adet çırpılmış yumurtanın içine bir su bardağı şekerimizi koyduk.
Eriyene kadar.
Eriyene kadar çırpacağız. İçerisine koyduğunuz meyvelere veya içerisine koyduğunuz şeylere göre şeker oranını değiştirebilirsiniz. Çok şekerli olmaması için bir, bir küçük bardak koydum. Çırpılmış yumurtalı şekerin içine üzümümüzü koyuyoruz. Sütümüzü ve sıvı yağımızı.
Hurmaları.
Hurmaları da koyacağız. Tabii ki. Ve çırpmaya devam ediyoruz. En son ununu koyacağız. Unun üstüne de kabartma tozuyla iki tane kabartma tozu, iki tane de vanilyayı koyacağız.
Onları da
Yine iki buçuk su bardağı un koyduk. iki adet kabartma tozu, iki adet vanilyamızı da ekliyoruz.
az.
Karıştırdığımız o karıştırdığımız kek harcımızı kalıbımıza döktük. Dibini yağladıktan sonra tabii ki. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına kekimizi vereceğiz. Pişirdikten sonra görüşürüz.